Türkiye bugün yine bir kadın cinayetini konuşuyor. Yine bir kadının katledilmesini konuşuyor. Pınar Gültekin 27 yaşında genç bir kadındı. Üniversite öğrencisiydi. 5 gündür ailesi haber alamıyordu. Muğla'nın Ula ilçesinde kaybolmuştu. Ve 5 günün ardından bu sabah acı habere ulaştık. Pınar ormanlık alanda bulundu. Cansız bedeni bulundu. Kendisini eski erkek arkadaşı öldürdü. Katil zanlısı cinayeti itiraf etti.
Pınar Gültekin, 27 yaşında bir üniversite öğrencisiydi. 5 gündür kendisinden haber alınamıyordu. Ailesi emniyet güçlerine haber verdi. Bir yandan da sosyal medyada paylaşımlar yapıldı. Pınar Gültekin dört koldan aranıyordu. Ancak acı haber geldi. 5. günün sonunda Pınar'ın cansız bedeni bulundu. Üstelik bir varilin içinde. İddiaya göre eski erkek arkadaşı Cemil Metin Avcı olay günü konuşma bahanesiyle otomobiline aldığı Pınar'ı kendisine ait bağ evine götürdü. Çıkan tartışmada zanlı Pınar Gültekin'i boğarak öldürdü. Genç kadının cansız bedeni Menteşe ilçesinde ormanlık alanda varil içinde toprağa gömülü halde bulundu. Şüpheli Cemal Metin Avcı ilk ifadesinde cinayeti itiraf etti. Ve yine bir erkek kıskançlık bahanesine sığındı. Yine bir kadın kendi hayatına dair karar aldığı için öldürüldü.
Pınar ile ayrıldıktan sonra kendime gelemedim. Yeniden onunla birlikte olmak istedim. Teklifimi kabul etmedi. O zaman son olarak çiftlikte bir akşam yemeği yiyelim diye ikna ettim. Çiftliğe gittik, yemek yedik. Yine bana dönmesini istedim. O başkasıyla olduğunu söyledi. Zaten bunu hissediyordum. Kıskançlık krizine girmiştim. Tartıştık, bana saldırdı. Kavga ederken öldü. Cesedini yok etmek istedim. Önce yakmaya çalıştım, olmadı. Başaramadım. Sonra bidona soktum, üzerine beton döktüm. Yakalanacağımı biliyordum.
Cemal Metin Avcı evli ve bir çocuk babasıydı. Acı haberin ardından siyaset, sanat ve spor dünyası başta olmak üzere toplumun her kesiminden Pınar Gültekin etiketiyle cinayete tepki yağdı.